İşte 3 yıl oldu bu sisteme geçeli. Bu sisteme geçtiğimizden beri henüz uyum yasaları bile çıkmamış bir sistem ve yürümeyen bir sistem. Parlamentoyu bypass etmiş, bakanlar ortalarda gezen, meclise karşı, milletvekillerine karşı neyse vesaire vesaire sayabiliriz. Yürümüyor, olmuyor yani kesin olan bu.
Evet.
Şimdi pekala bu yürümediğini sayın yönetim, iktidar görüyorsa aklın yolu bir sayın hukukçu arkadaşlarım. Gelsinler bir referandum yapalım ya. Parlamenter sistem mi? Söyle
Zaten millet ya tercihini yaptı.
Hayır bak şimdi yaptı ama yürümediğini görüyoruz.
Hayır şimdi ama
Araştırmalar da bunu söylüyor. Gelsinler, gelsinler bir referandum yapılsın. Referandumda parlamenter sistem diyorsa parlamenter sistem peşine hemen partiler, tabii partiler hemen çıksınlar seçim hazırlıklarını parlamenter sistem mi yoksa cumhurbaşkanlığı ve herkes de fermuarını
Meclisten sorulmak değil mi?
Ama yürümediğini iddia eden sizsiniz.
kapasın.
Yani
şimdi bakın.
Hayat.
bence
Peki Aytunç Erkin bir
Ben Aytunç Bey'in sözünü kesmeyeyim, daha sonra
Evet, estağfurullah.
bitirsin, sonra tekrar geleceğim.
söylemeye çalışırım.
Şimdi Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin yürümediğini gerçekten insanlar, herkes görüyor ama bir de şöyle bir durum var. İktidar cenahı da diyor ki ya kardeşim dur 3 yıl oldu. Durun bakalım ya bir devam etsin bir ne olacağını.
Bazı eksikliklerimiz var, bu eksiklikleri birlikte tamamlayabiliriz diyorlar.
Bahçeli de mesela Cumhurbaşkanı MHP lideri Sayın Bahçeli de diyor ya zaten Cumhurbaşkanlığının yanındaki iki başkanı da başkan yardımcısını da halk seçsin. Orayı bir güçlendirelim, parlamentoyu da güçlendirelim önerdi. Şimdi Sayın Bahçeli bu gerçekleri görüyor. Bunun önerisini yaptı zaten iktidara. Yani AKP iktidarına, Sayın Erdoğan'a. Şimdi bunların hepsi konuşulacak tabii ki. Ama şimdi biraz önce sevgili Akar dedi ki işte Kılıçdaroğlu YPG için o kurduğu cümleler Salih Müslim'in, yani YPG'nin, PYD'nin Türkiye'de kırmızı halılarla karşılandığı dönemler.
Aynen öyle. Bak notumu almışım, söyleyecektim.
Bakın şimdi burada hafızayı unutmayalım.
Bravo.
Şimdi hafıza
Onu
Bak notu
dediğimiz bir olay var.
Ahmet Davutoğlu getirdi onu.
Eğer ya Ahmet Davutoğlu da getirdi, Milli
değil bak ama çok
Ya Ahmet Davutoğlu.
İstihbarat Teşkilatı görüştü.
önemli bir şey söylüyor.
Şimdi bakın, şimdi bir
Bak ben de aynı notu
Ahmet Davutoğlu
dakika.
almışım, söyledi.
geniş geniş konuşuyor ya şimdi televizyonlarda.
Eğer YPG konusunda bak Metehan
Evet evet.
Ya bir tanesi çıkıp demiyor ki ya bunları sen yaptın.
senin ya desin tabii. Ya ben diyorum ya tam demesin veya da biz konuşuyoruz şimdi.
Demiyor yani.
Bak diyorum ki Metehan, Ertuğrul Akar, sizin milliyetçiliğinizden ben şüphe etmem.
Yok.
Veya bizim de vatanseverliğimizden, milliyetçiliğimizden kimse şüphe etmez. Şimdi 29 Nisan'da ben bugün Sözcü'de yazdım. Amerika Birleşik Devletleri'nin Cumhuriyetçi Senatörünün şirketiyle YPG anlaşma yaptı.
Evet.
29 Nisan'da. 3 Mayıs'ta bu devletin Anadolu Ajansı sadece İngilizce servisinden bu açık anlaşmayı duyurdu. Ama Türkçe servisinde yok. Aradan 4,5-5 ay geçti. Kimseden ses çıkmıyor. Adamlar orada Kürdistan Savunma Güçleri adına imza attılar. Bak burada imza atmışlar.
söylediler.
Kürdistan, evet. Şimdi olay bu. Şimdi öyle bir noktadayız ki Biden da mektup yazdı. Dedi ki Türkiye'nin yaptığı faaliyetlerden rahatsızım. Ve ondan sonra Çavuşoğlu, Sayın Çavuşoğlu açıklama yapmak zorunda kaldı. Ama biz aynı Amerika'yla iktidar olarak, iktidardan bahsediyorum.
Roma'da görüşeceğiz. Glasgow'da görüşeceğiz. Ne güzel oldu. Bak hayra alamet şeyler de oluyormuş ya döndü. Ya niye görüşüyorsun bu YPG'yi, terör örgütünü tam anlamıyla Amerika'da siyasi muhatap almış bir yapıyla iktidar olarak? Resmini çek. Bağımsız ülke değil miyiz biz? Hani şimdi Cumhuriyet Halk Partisi iktidarda değil ki. CHP yok ki şu anda bir yerde. İktidar var ortada. Adalet ve Kalkınma Partisi var. Ve milli duyguları, yerli ve milli vurgusunu en çok yapan iktidardan bahsediyoruz. Ki Sayın ben sana katılıyorum. Ülkü Ocakları konusunda haddine mi Amerika'nın ya Amerika kimmiş? Ne ülkü ocaklarını terör örgütü listesine alacakmış? YPG terör örgütüyken vesaire onlarla anlaşmalar yapılırken. Şimdi buraları geçelim. Tabii ki Kılıçdaroğlu burada tavrını koymalı vesaire. Ama bazı konuları unutmayalım. Bu ülkede açılım sürecini başlatan da iktidardı. YPG, PYD, YPG'nin özgürleşmesini ve meşru hale getirilmesini sağlayan da iktidardı. Ve bugün YPG denilen tırlarla silahlar gözümüzün önünde giderken, bütün o konvoylar giderken de seyreden bu iktidar oldu. Şimdi bunlar varken, bu anlaşmalar yapılırken gözümüzün önünde hiçbir tepki göstermiyorsun. Sonra çıkıyor CHP YPG ile anlaşıyor. CHP şununla anlaşıyor. Evet tartışırız CHP'nin Kürt meselesindeki hatalarını veya İYİ Parti'nin duruşunu hepsini, ama ben şu anda iktidardan bakarım olaya. İktidar benim için önemli. Ben bu iktidarın hala telefonla bir dakika bile olsun görüşmek istediği bir Biden süreci yaşanmasından dolayı rahatsızlık duyan bir seçmenim. Vatandaşım. Ben buradan bakıyorum olaya. Bu gözümüzün önünde hala Fırat Kalkanı'nda şehit geliyorsa ve bu şehitlerin sorumlusu Amerika Birleşik Devletleri'nin desteklediği YPG ise ve ben bu adamla hala görüşmeye çalışıyorsam burada bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum ben.
Ama YPG şu anda yok olma noktasına getiren kim?
Ya nerede YPG nasıl yok olur?
Kim?
28 bin silahlı militanı
YPG mi PKK mı? PKK
Her ikisi de.
var.
mı demek istiyorsunuz?
Her ikisinde ikisi
Hayır,
Her ikisi.
aynısı.
YPG'den bahsediyoruz, PKK'dan değil.
Her ikisi de aynı şeydir.
YPG'nin şu anda 60 bin kişilik bir ordusu var.
Her ikisi de aynı şeydir.
28 bin teröristi, ben terörist diyorum YPG. Teröristi Amerika Birleşik Devletleri eğitti. Ve bunlar gözümüzün önünde oluyor. Şimdi arka kapı diplomasisi yapıp Biden'la görüşmeye çalışarak ve onlarla işbirliği içinde olarak politika güdüyorsun. Türkiye'ye geliyorsun, HDP teröristtir. Ya kardeşim YPG terörist mi? Evet. Bunun hamisi kim? Biden. Sen bu Biden'la ilişki kuruyor musun? Kuruyorsun. Bu devlet politikasıdır.
Korumak için can atıyor musun?
Ha?
Korumak için can atıyor musun?
Kuruyorsun, ev can atıyorsun.
Ya iyi de
Bu ilişkiyi sağlıyorsan HDP'yi de içeride o zaman bu şekilde suçladığın zaman bir çelişki doğuyor.
ama aynı şeyler değil. Aynı şeyler değil. Yani bir devlet başkanının başka bir devlet başkanıyla münasebeti bu ayrı bir çıkar ilişkisidir. Yani sırf YPG üzerinden veya Ermeni soykırımı, sözde Ermeni soykırımı üzerinden o
Bak bir şey diyeceğim Ertuğrul Akar, bizim 2-3 tane kırmızı çizgimiz var. Bir,
Meral
zaman da özür dilerim.
Fethullah. Bak, bir Fethullahçı terör örgütü Pensilvanya'da odakta.
bitirsin mi?
İki, Kürdistan Savunma Güçleri diye ofis açmış YPG Amerika Birleşik Devletleri Washington'da. İki, Üç, Doğu Akdeniz konusu, o Yunanistan vesaire, Fransa bilmem ne İngiltere ile birlikte Yunanistan, Amerika Birleşik Devletleri üs yapmış durumda. 3 ve ben bütün hepsinde hami olarak, terörün hamisi olarak Amerika Birleşik Devletleri'ni görüyorum ve ben hala karşımda çıkar var benim için ve çıkar olarak ve tam tersi, sen Türkiye'de bir politika yapıyorsan Türkiye'deki bu seçmene ben Amerika ile karşı kardeşim o görüşmüyorsa ben de görüşmüyorum zaten deyip yaptıkları bunlardır deyip mesafeni koyarsın. Hayır, bunu yapmıyorsan burada bir sıkıntı var demektir.
Peki. Eklemenizi alayım.
Hayır, hayır, bu zor bir şey değil ki.
Eklemenizi alayım sonra Metehan Özkan'a döneceğim.
Sen ama içeride çok kolayını yapıyorsun Ertuğrul Akar.
Şimdi aynı yorumlar.
İçeride çok kolay şu.
Hayır bir şey. Hayır.
HDP budur. Ya tabii ya, HDP'nin İmralı'yla olan ilişkisini bilmemek, görmemek kurulduğu günden bu yana. Yani bilmiyor muyuz ki?
Zaten kendileri beyan ediyorlar. Orada sıkıntı yok.
Ama sen bu adamla zaten yaptın işte Şivan Perver'i getirdin. Beraber orada Diyarbakır'da açılımlar yaptın. Türk bayrağı taşıyanlara faşist dedirttin.
Ya şimdi
Türkiye'li kelimesini sen başlattın. Türk değil bak, Türkiye'li. İlk dört maddenin açılmasını, tartışmaya açılmasını sağlayan da sensin. Yani şimdi bunların hepsi gerçekken biz burada hala Cumhuriyet Halk Partisi yok HDP ne olmuş onu ya bunlar. Türkiye şu anda %50+1 ile bir seçime gidiyor. Durum tespiti. Doğru veya değil. Ben herkes kendi programıyla gitmesini savunan biriyim ama herkes herkese ittifak yapacak. Başka çaresi yok. Birileri seçim kazanmak istiyor sonuçta.
şöyle
Yani şimdi ama bir tarafı da şu işin.
Geleceğim Ertuğrul.
Ekonomi anlamında Türkiye çökmüş durumda. Bu da bir gerçek.
Peki ekonomide konuşacağız.
Ve bunu toparlamak zorundayız.
Bu bir gerçekse ekonomi nasıl toparlanacak?
Ve hepimiz bu gemideyiz. Aynı gemideysek ekonomi anlamda aynı gemideyiz. Esas olarak.
Fahiş fiyatlar ne olacak? Denge sağlanabilecek mi?
Artı Virgin Adaları dedikleri o Pandora'nın kutusunda sadece Mehmet Cengizler yok.
Tabii tabii.
Türkiye'nin %90'ı o adalarda o vergiler kaçırılmış durumda.
Amiral gemisi var. Amiral gemisi.
Türkiye'nin vergisini ödeyen kişileri %66'sıyla Türk milletidir. %66 KDV'si, ÖTV'siyle vesaire. Zenginlerse %20'nin toplam gelirde şeyi %6'dır. Vergi ödemiyorlar. Böyle bir şey yok.
Pekala.
Böyle sistemi değiştireceksen
Eklemeyi alayım.